Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa Selim'le beraber dostluk maçında Brock kapışması yapacağız. Bence heyecanlı olacak.
Bro.
Bakalım 3 el oynayacağız. 3 elde 2 el kazanan galibiyeti almış olacak. Çık şimdi. Ben açıyorum. Bir dakika. Dostluk maçı. Şunları kapat. Ya bir dakika dur.
Hadi canım.
Gel. Evet. İkimiz de Brock alacağız. Al bro.
Bu da adım zaten.
Evet. Bro almış. Ben gördüm buradan. Şimdi elmas kapmacada değil. Yıldız'da mor cennet oynayacağız. Ödül avında mor cennet oynayacağız.
Hangisi?
Sen seçmiyor, seçtin mi? Sen hazır ver yeter.
Nasıl verdim?
Ha, şunları kapatalım. Teke tek. Heyecanlı bir kapışma olacağa benziyor.
Tamam hazır.
Evet. Oyuna geçelim.
Maça geçiyor arkadaşlar. Ben bunu kazanırım. Güveniyorsunuz bana.
Evet. Bakalım. Gösterme ekranını bana.
Hı?
Hayır. Ben öldüm. Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Hayır.
Canın adım adı.
Evet.
Ya beni niye öldürüyor kardeşim?
Hayır. 7-5 oldu ya.
Ben anlayayım.
Ya hep ben ölüyorum.
<laughs>
Abi.
Uç attım. Adam uçuyor.
Ulti vuramadım lan.
Ben senin kasana.
Ben de sana vuramadım. Vur şuna lan.
Ver şunu ya. Ha vuruyordu basayı. Bana
Hayır.
hadi. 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 Sana da hadi.
Ya abi. Kaybedeceğim ya. Lan, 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 lan. Vur vur vur. Ya hep vuruyor beni.
Ne oldu?
Kaybedeceğim ya.
Ne oldu abi?
Al bakalım 10-13.
Ben anlayayım.
Son 30 saniye. Son 30 saniye.
Ben anlayayım. Ben anlayayım. Kazanamazsın.
Geliyor mu?
Lan bir tane bile değmedi mi?
Derdim.
16-13.
Derdim ben öndeyim abi.
Ya abi 15 saniye.
Ben anladım.
Hadi. Öldürdüm. 16-15 oldu ya.
Ben öndeyim.
Yine kaybediyorum ya. Yine kaybediyorum ya.
Donlu meleke. Ben kazandım.
Ekranını kapatmışsın sen. Mustafa Selim 1-0 öne geçiyor. 16-15.
<laughs> Dört.
Heyecanlı bir maçtı.
Ben kazandım. Sözünü uçur.
Şimdi hemen ikinci maça geçelim. Ver hazır.
Ne?
Lan hazır ver. Sesini açma senin.
Sesi nerede bunun?
Açma. Hadi. Aa, bu sefer iyi başladı.
Ya!
Bu sefer iyi başladı.
Ya abi bir tane de ben, ya bir tane de ben varım.
Bu sefer iyi başladın. Bu sefer iyi başladın.
Gel gel.
Gel. Çok iyi bir hamle.
Ya bir tane de ben varım.
Ve yine vurdum onu.
Ya ben varım bir tane de.
Bu el bende. Bu el bende. <laughs>
Hop vuramadım ki.
Aha vuramadım.
Hayır. Hayır abi. Benim adam bana mı? O dedi mi? Hop.
Bir kere daha vurayım. Çok güzel be.
Ya abi bir tane de ben vurayım.
Mustafa Selim bunu benim kazanmam lazım ya.
Attım ultiye.
Benimkilerin hiçbirini değmez.
Benim de.
Şu an 10'a 1.
Ya.
Öcünü alıyorum az önceki elin. Ya, ağlayacaksan oynamıyor ha.
Ya biraz ben kazanayım.
Ağlayacaksan oynama.
Elmas kalmaca oynayak ya. Geliyorum.
Sen yenebiliyorsan yen beni.
Atladım. Ya az kalmıştı canım.
14'e 1.
Geliyorum. Tamam abi.
Lan be. Öncesinde atayım dedim bu sefer de.
Aa buldum. Buldum.
16'ya 1. <coughs> Lan ben ilk kez nasıl kaybettim sana? Çok merak ediyorum.
Ya abi.
Ve 18'e 1. Şu an eğer başka grupta almazsam 18'e 1 ikinci karşılaşmada 1-1 oluyor durum.
Abi. Ya diğerini de ben alayım.
Ben kazanıyorum.
Diğerini de ben alayım.
Bakacağız kimi alırsam. Ver hazır verdi.
Tamam. Aferin verdim. Bunu da ben alacağım.
Hadi bakalım alabilecek misin?
Yıldızı alacağım.
Hadi bakalım.
Dur ya, hemen almak
Lan ölüyordum.
Anne!
Ben yine 2-1 öndeyim. <laughs> Tamam ağlama ağlama, oyna yürü.
Bir tane de ben kazandım.
Tamam gel hadi, öldürebileceğim mi bana? Sıkmayacağım. Sadece kaçacağım. Ben sıkmayacağım dedim ama. Lan.
Kazandım döndü.
Oğlum öyle öldürdü la. Sen abi sen bileyim ben.
<laughs> Hop.
Seni ben bileyim sen. Vuramadım.
Vuramadı.
Lan şu an yeniliyorum. Hayır. Evet. Evet.
Ya abi bir tane de ben. Bir tane de ben.
<laughs>
Vuramaz. Abi.
Ağlama. Tamam oraya devam et, yürü. Ağlamaya mı geldik?
Ya abi.
Hadi vurmayın bana hadi. Sen de bana hiç vuramıyorsun. Ağlama tamam. Ağlama. Ağlama, düzgün oyna. Ya sen de düzgün oynamıyorsun. Sıksam öleceksin şu an. Niye sıkıyorsun?
Abadan. Uy tattım.
Ya vurma bana, vurma. Vurma bana.
Ya abi.
<coughs> Evet arkadaşlar, 3 karşılaşmanın sonunda
Ya ben.
13'e 4 bitiyor bu karşılaşma ve Mustafa Selim gördüğünüz gibi ağlıyor. Ağlama bebek, ağlama. Tamam hadi bakalım, bir el daha oynayacağız. Herkes istediği karakteri alabilir. Lan niye ağlıyorsun? Tamam hadi bakalım hadi. Sen istediğin karakteri seç. Ağlama.
Peçete versene.
Peçete mi? Peçete burada var mı? Islak mendil olur mu?
Ara.
Çekil bakalım. Şuradan al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> Mustafa Selim ağlamaktan, yenilmekten ağladı sonunda, artık çocukcağız dayanamadı. <coughs> Ağlamak. Bebek bu çocuk ya, bebek ya. Gel. Gel. Neden ağladınız?
Aynı karakterleri seçme.
İstediğin karakteri seç, bir el daha oynayalım bakalım. Hadi ben bakmayayım, bana gösterme ekranını. Ben neyle oynasam?
<laughs>
Hazır verdi. Hadi bakalım. Hangi karakterle oynuyor acaba? El Primo. Ama ben El Primo'yu yerim burada.
<laughs>
Seni yine yeneceğim.
Ben yanına. Hop ya abi gel ya. Gel.
Ağlama sen gel. Lan canın fazla canın senin. İki tane vurayım 6000 oluyor canın. Ya illa yanına mı geleyim? Niye fırlatayım beni?
Bunlar çok daha güzel ya. Gel gel. Ben vuramazsın. Gel ben hop vuramadı ki vuramadı ki vuramadı ki.
Bana fake atmaya başladı lan. Nereye sıkıyor? Hayır. Ya fareye dokunuyor elin. Hayır kaç.
Daha ne?
Ya ama fareye dokunuyor. Hiçbiri
Ya abi ya.
Sen öldürdüm. Hayır hayır kaç kaç kaç. Öldürdüm.
Ya abi.
Ağlama yok ya hadi.
Biraz ben kazanayım.
Kazanıyorsun işte, düzgün oynarsan kazanırsın. Aha. Bak benim.
Ben öldüm.
<coughs> Bak bir sen öldürüyorsun bir ben öldürüyorum.
Ya ben öldüm. Biraz ben öldüm. Şunu gel. Kaçana kadar al. Ya dedi ben ona çağırın.
Hadi sıkmadım hadi. Lan sıktıydım.
Ben önleyim. Ben önleyim. Ya sana.
Ve ona.
Abi. Gel buraya. Gel buraya bir kere vurmadım. Ya.
Ve tamam bunu Mustafa Selim kazandı. Ben biraz şey oynadım.
Bunu seçmeyek.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Mustafa Selim'le ilk önce Brock kapışması yaptık. Brock kapışmasını 2-1 ben kazandım. Az önce de El Primo'ya Jessie kapışması yaptık. Onu da yine ben kazandım ama Mustafa Selim'in kazandı olarak varsayalım. Bu videodan bu kadar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ya şuradan çık ya.
Hoşça kalın.
Şuradan yandan abi.